Allahu Teala Zülcelal Hazretleri Tahrim Suresi altıncı ayeti kerimede şöyle buyurur. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum naran ve kuduhen nas vel hacare. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı taşlar ve insanlar olan ateşten koruyun. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri bizleri cehennemden korunmamız için özellikle ikaz ediyor. Sadece kendimizi değil, evlatlarımızı da, eşimizi de, sorumluluğumuz altında bulunan kişileri de korumamız konusunda Rabbimiz bizleri ikaz ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu güzel ikazı alan kullarından eylesin. Tabi burada önemli bir hitap dikkatimizi çekiyor. Kur'an-ı Kerim okuyanlar bu ifadelere aşinadır. Bol bol Kur'an-ı Kerim okumalıyız. Çünkü biz Müslümanız ve kitabımız Kur'an da bize indi. Yani insanlara indi ve özellikle Rabbimiz Celle Celaluhu'nun mesajlarını bol bol okumalıyız. Ayetlerini, surelerini, cüzlerini elimizden geldiği kadar bilmeliyiz, tanımalıyız, okumalıyız. Nasıl başladı ayeti kerime? Ya eyyühellezine amenu. Kur'an-ı Kerim'de çok yerde geçer. Ne demek? Ey iman edenler, ey Müslümanlar, ey Kur'an'a inananlar, ey Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisi kabul edenler, ey Allah'a iman edenler, ey inanılması gereken bütün itikadi konulara iman edenler. Yani kime diyor Rabbimiz? Bize diyor. Yani Rabbimiz bizi muhatap almış, bize hitap ediyor. Elhamdülillah. Şimdi böyle bir hitap var. Böyle bir yüce bir hitap var. Dolayısıyla madem ki Rabbimiz bizlere muhatap almış, biz de ne diyoruz? Buyur ya Rabbi, buyur ya Rabbi, emrin gözümüz başımız üstüne emredersin ya Rabbi, buyur ya Rabbi, lebbeyk ya Rabbi diyoruz. Ne buyurdu Rabbimiz? Kendinizi ateşten koruyun. Çocuklarınızı, ailenizi ateşten koruyun. Onun yakıtı insanlar ve taşlar. Yani insanlar malum, taşlar da o insanların şirk koştukları putlar vesaire falan. Şimdi bu ciddi bir ikaz. Bu ayeti kerime indiği zaman tabi e, sahabe içerisinde e, acaba bu koruma işi nasıl olacak? Tamam, kendimizi öyle ya da böyle bir koruyabiliriz. Ama evlatlarımızı, çocuklarımızı nasıl koruyacağız diye e, bu şekilde sahabe-i kiram e, bu konuyu düşündüler. Ve sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dediler ki ya Resulallah, kendimizi koruyabiliriz. Ancak ailemizi, ehlimizi, çocuklarımızı nasıl koruyacağız? Öyle ya.
Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, onlara Allah'a kul olmayı, itaati ve ibadeti emredin. Daha Allah'a isyan etmekten, günah işlemekten, ondan da nehyedin, uzak tutmaya çalışın. İşte bu onları korumak demek. Ne güzel. Rabbimizin emirlerini çocuklarımıza emredeceğiz, yapması için gayret edeceğiz. Rabbimizin yasaklarından da uzak durun diye bu konuda da hassas olacağız. Demek ki cehennemden korunmak böyle. Emirleri yaptığımız zaman, yasaklardan sakındığımız zaman cehennemden korunuruz elhamdülillah. Emirleri yerine getirdiğimiz zaman, yasaklardan sakındığımız zaman Allah'ın izniyle cennetin yoluna girmiş oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece, nesillerimizce Rabbimizin emirlerini tutan, yasaklarından sakınan, Müslümanca yaşayan, Müslümanca ölen ve Müslümanca muamele gören kullarından eylesin.